Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikte olacağım arkadaşlar. Ve bugün yapacağım açılımda da acaba aklındaki kişi beklemeye değer mi? Onu beklemeye devam mı etmelisin yoksa kendi yoluna mı gitmelisin? Birazcık bu konuya yoğunlaşmaya çalışacağım. İnşallah en doğru kanaldan en doğru bilgileri aldığımız güzel bir açılım olsun arkadaşlar. Bunun için sizler adına <clears throat> niyet ediyorum tabii ki. Evet. Tabii ki de tüm niyetlerim ve burada çıkan tüm güzellikler sadece ve sadece abonelerim için geçerlidir. Yani alma verme dengesini koruyan arkadaşlarım için geçerlidir. Bunu da tabii ki hatırlatmış olayım. Yeni gelen arkadaşlarım varsa tamamıyla ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirler ve buradaki niyetlerden yararlanabilirler. Evet, haydi bakalım arkadaşlar. Güzel enerjilerle başlıyoruz. Olumlu düşünüyoruz. Bakalım aklınızdaki kişiyi beklemeye değer mi? Soralım bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi böyle güven sorunları yaşayan bir insana benziyor. Açıkçası bu ilişkiyle ilgili de bazı takıntılı olduğu noktalar var. Ya bu kişiye kendinizi yeterince anlatamamışsınız ya da anlattığınız halde arkadaşlar bu kişi böyle bir şeylere takılı kalmış. Yani kafasında soru işaretleri e, ve sürekli kendi söylediği, kendi yaptığı senaryolara inanan bir e, modu var diyebilirim. Yani sürekli kendi dediği doğrultuda gidiyor ve size inanmıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani kendi dünyasında e, yaşayan bir insan. Ve arkadaşlar bu kişi aslında bir şeyleri değiştirmek de istiyor bir yandan. Böyle takıntılı, tek düze bir tarafı var ama bir yandan da bir şeyleri geçelim, bir şeyleri aşalım, birbirimize güvenelim. En başta da kendi içimizdeki güce inanalım diyen bir yönü de yok değil. Ve burada bir yenileme kartı verdi. Yani bu kişi aslında sizinle olan diyaloğunda e, pek çok konuyu yenilemek istiyor. Özellikle de birbirinizden talep ettiğiniz konularla ilgili. Tabii bunları siz biliyorsunuz. Bu kişiden istediğiniz şeyler olabilir.
E, bunları verme konusunda ya da sizin ondan talepleriniz, onun sizden talepleri karşılıklı. Burada sanki e, bu taleplerle, isteklerle ilgili bir yenileme niyetinde. E, ve şunu söylüyor, diyor ki e, ama birilerinin desteğini görmem lazım. Evet, ya bu kişi maddi anlamda ailesinin desteğini bekleyen biri ya da sürekli atacağı adımlarda hani onu koruyan, kollayan, bir şeylere itecek birilerini istiyor hayatında. Ee, ve bu anlamda tabii ki sizin desteğinizi de bekliyor demek ki. Bir yenileme durumu söz konusu olacak talepler ve istekler e, durumunda. Böyle bir bilince gelmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Fakat her ne kadar böyle bir bilince gelse de e, bu kişinin henüz hayal edip de gerçekleştiremediği, hayata e, koyamadığı bazı durumları var. E, güncelinde yaşamak istediği durumları var arkadaşlar. Dolayısıyla henüz ben bu kişinin yolun başında olduğunu söyleyebilirim. Hayallerini hayata geçirme konusunda, iş konusunda, para ve mevki konusunda henüz tamamlamadığı bazı döngüleri var. Yani biraz daha ustalaşması, biraz daha olgunlaşması gereken bir süreci var arkadaşlar. Ve kaldı ki bu kişi biraz da ailesinin etkisinde kalan, kendi çevresini aşmakta zorlanan, bu ailenin dışına çıkmakta zorlanan ve onların tesiri altında kalan bir insan. Dolayısıyla bu konuda kendini baskılıyor. Bu konuda sürekli onlarla aynı fikirde olmak istiyor olabilir. Yani ailenin bu kişi etkisinin üzerinde büyük bir etkisi var. Ve kaldı ki bunun dışında çok dar çevrede yaşayan, bu çevreyi ne olursa olsun hani dar bir çevre olmasına rağmen aşmakta zorlanan, kendi kalıplarının sınırlarının ötesine çıkamayan, e ne bileyim belki bir yer değişikliğini bile yapamayan bir insan. E, aile etkisi çok fazla, ailesine çok fazla bağımlılık çalıştırıyor. Böyle bir durumu var arkadaşlar. Aslında kişinin içinde bir değişim, yenilenme durumu yok mu? Kesinlikle var. Hayatımda bir takım değişiklikler yapmak, bir takım şeyleri artık hoş görmek, hoş karşılamak da istiyorum. Yeni başlangıçlar da istiyorum diyor. Çünkü en büyük sıkıntısı da aslında para konuları arkadaşlar. Yani bu kişinin para konusundaki bir sıkışmışlık durumu söz konusu ve bir bolluk enerjisine geçmek istiyor. Yani belki daha rahat para harcamak, belki birikim yapmak, belki çok daha iyi bir maddiyatı olan, iyi para kazandığı bir işe geçebilmek. Sanki bunlarla ilgili bir beklentisi var. Ve bu konuyla ilgili de kendini değiştirmek istiyor. Sanki bir fırsat değerlendirmek istiyor. Ve gerçekten de bunu kalben istiyor arkadaşlar. Yani samimi enerjilerde. Yani belki bugün, şu anda bugün Sizin için çok bir şey yapamıyor ama hani emin olun ki içinde bu yapabilme güdüsü var, bir samimiyet var. Ama diyor ki çok daha iyi bir pozisyona gelmem gerekiyor benim. Şu anda elimdeki kaynaklar yeterli değil. Evet, bir şeyleri çok yoğun bir şekilde hayal ediyorum. Ama bunları hayata geçirmek, güncelime getir- geçirmek için biraz daha ustalaşmam gerekiyor. Biraz daha e, olgunlaşmam gerekiyor diyor arkadaşlar. Yani bu kişinin aslında kat etmesi gereken yolları çok fazla. Ve kaldı ki e, kendi kişiliğiyle alakalı sürekli karşı tarafa güvensiz tavırlar e, sergilemek, e, sürekli karşı taraftan şüphe duymak gibi bazı kişisel handikapları da söz konusu. E, bunları aşma niyeti de var aslında. Yani bunları geçip hızlı bir şekilde bu, bu, bu bölümü, bu e, tarafı geçmek istiyorum. Çok daha güvenli, e, çok daha karşı tarafa güvenen, samimiyetimi aktaran e, ve adeta bir oyun içinde e, devam etmek istiyorum diyor. Yani demek ki bir şeyleri ciddiye almak istemiyor artık. E, çok fazla ciddiye almak, çok fazla takıntı, çok fazla soru işareti bunu istemiyor. Biraz daha böyle oyun enerjilerinde, rahat enerjilerde, e, güldüğü, kahkaha attığı, e, karşılıklı o enerjinin birbirine geçtiği daha rahat rahat bir ilişki istiyor arkadaşlar. Tabii ki bu anlamda da bir yenileme e, olabilir. Hem istek ve arzular konusunda bir yenileme istiyor. Farklı bir şeyler sunmak, farklı bir şeyler ortaya koymak ve kaldı ki kendi güncelinde de onu zorlayan konularla ilgili hızlı bir değişim e, niyeti var gibi gözüküyor. Bakın hem e, burada hem de burada iki kartta da bize hayaller kartını verdi. Burada zaten hayal diyor. Burada da imaginations diyor arkadaşlar. Yani bu kişinin gerçekten de aslında potansiyeli çok fazla. Yani e, size dair, hayata dair e, istekleri, arzuları, hayalleri çok fazla. Ama dediğim gibi belki yaşça genç olabilir ya da belki e, bu imkanları, bu hayalleri hayata geçirebilmek için e, çok fazla fırsat yakalayamamış olabilir. İşte biraz bunun peşinde koşuyor kişi. Kafasında tasarladığı, hayata geçirmek istediği çok fazla şey var aslında. Yani belki siz onu böyle edilgen görüyorsunuz, hiçbir şey yapmıyor, hiçbir şey düşünmüyor gibi ama kendi iç dünyasında gerçekten çok yoğun bir şekilde bir takım istekleri, hayalleri var. Ve tabii ki en başta kendisi de kendinde güzel bir değişim istiyor arkadaşlar. Hem yenileme kartı hem de başkalaşım kartı. Burada kişinin kendi hayatına farklı güzellikleri çekmek isteği içinde olduğunu gösteriyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Size karşı duyguları gerçek arkadaşlar. Ve bakın sizinle olan duygularını başka kişilerle karşılaştırıyor. Önceki ilişkileriyle sizi, sizin ona hissettirdikleriniz ile öncekiler. Bunları karşılaştırdığında ben diyor çok fazla değiştim aslında. Yani artık eski ben değilim. Çünkü drunk with love diyor arkadaşlar. Bakın aşkla sarhoş olmak vardır burada. Bu kişi sizin aşkınızla, size karşı beslediği duygularla e, adeta sarhoş olduğunu ve aslında e, bu duyguyla birlikte çok daha fazla kendini özgürleştirmek istediğini söylüyor. Evet, belki de önceki ilişkilerinde çok fazla kalıplarla hareket ediyordu. Çok fazla kendini teslim edemiyordu. Kaldı ki burada da aslında bir güven problemi var. Sürekli sizinle ilgili kafasında e, sorular dönüyor. Sürekli e, bazı takıntılar dönüyor arkadaşlar. Ama e, önceki ilişkilerle karşılaştırdığında ben daha önce böyle bir şey yaşamadım. Gerçekten bu kişi beni özgürleştirdi. Özgürleştirme e, babında ilk adımları atmama sebep oldu. Çünkü ben aşk sarhoşuyum diyor arkadaşlar. Bu kişi sizin aşkınızla sarhoş olduğunu ve bu aşkın onu özgürleştirdiğini, belki de özgürleştirmek için pek çok kalıbını kırması için bir vesile olduğunu ve artık kendini tanıyamadığını, gerçek anlamda bambaşka biri olduğunu söyler. Ve sanki der ki önceden yaşamış olduklarım neymiş ki, yani bu çok başka bir şey, çok başka. Tüm ezberleri e, bozduran e, bir kişi diyor arkadaşlar sizin için. E, ve açıkçası sizinle çok daha eğlenceli, çok daha böyle hayallerin e, karşılıklı konuşulduğu, işte ne yapmak istiyorsun, hayata karşı beklentilerin neler şeklinde konuşulduğu e, konuşmalar istiyor ve kendini çok net bir şekilde açmak istiyor kendi hayallerini. Ve tabii ki sizin de hayallerinizi, e, yaşama dair niyetlerinizi konuştuğu bir enerjide olmak e, ve tabii ki de pozitif bir enerjide olmak istiyor. En önemlisi bu aslında. Yani bir şekilde eğlenceli, daha çok güldüğümüz, e, bir takım dramaların olmadığı güzel enerjilerle senle bu ilişkiyi yaşamak istiyorum diyen aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Evet, peki beklemeli misiniz sorusuna aklınızdaki kişi bu cevapları verdi. Artık gerisi size kalmış arkadaşlar. Yani buradaki cevaplara göre e, düşünmeniz gerekiyor. Tabii ki de çok olumlu cevaplar geldi, değil mi? Yani kişi değişim istiyor. E, burada biraz aile faktörü yalnız negatif bir unsur olarak karşımıza çıktı. E, bu ailevi durumlar dışında ve tabii ki kişinin biraz daha olgunlaşması gereken süreci var. Bunlar dışında genel anlamda değişmeye, dönüşmeye gönüllü biri. Çünkü diyor ki aşk sarhoşu oldum. Sen bana ezberleri bozdurdun. Önceki ilişkilerimden çok farklısın dediği bir durumu söz konusu. Peki o zaman ben bu kişinin duygularını sormak istiyorum size karşı. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi tam da şu anda anın enerjisinde bu kişiye karşı en gerçek, en kalbi duyguların nelerdir? Bir söyle bakalım. En kalbi, en güzel, en içten duyguların nelerdir? Bakın şizofreni kartını tekrar verdi arkadaşlar. Yani bu kişi E, şüphe çalıştırıyor. Yani bu ilişkiyle ilgili belki de sizin ona, onun hissettiği duyguların hani aynısını hissedip hissetmediğinizle ilgili bir şüphe çalıştırıyor ve bakın olgunluk kartını tekrar verdi. Ya biraz daha olgunlaşmam gerekiyor diyor ya da ilişki için biraz daha zaman tanımalıyız. Biraz daha meyvelerini almalıyız bu ilişkinin. Ee, henüz bir şey görmedik. Zamana bırakalım. Zamanla zaten bir şeyler olgunlaşacak. Şartlar, duygular olgunlaşacak dediği bir durumu olabilir. Tabii ki detay almak istiyorum. Evet. Bakın serbest bırakma kartımız çıktı arkadaşlar şizofreni ile birlikte. Yani bu kişi takıntılarını, güvensizliklerini, size dair e, kalıplarını değiştirmek istiyor. Duygularında bu var. Çünkü diyor ki beni diyor üzüyor diyor. Yani bir şekilde sana tam güvenememek, kendimi tam olarak sana adapte edememek, bunlar bana sıkıntı yaratıyor. Dolayısıyla ben bu sıkıntılarımı aşmak ve yenilenmek istiyorum. Bakın on beş numaralı kart burada yenilenmeyi verdi. Yani bu kişi e, devam etmek, e, etmeli misiniz bölümünde de bir yenilenme ve dönüşümü vermişti. Burada da var. Eski kalıpları yıkmak istiyorum. Yani eskiden aramızda yaşadığımız tatsız mevzuları e, yenilemek istiyorum diyor arkadaşlar. Ve belki de bu kişiden siz çok daha üstünsünüz. Belki bugüne kadar bu onun üzerinde bir yük oldu. Sizin pek çok alanda bir şeyleri başarmış oluşunuz, ön planda oluşunuz ki burada her iki kartla birlikte ben sizin bu kişiden hani çok daha önde olduğunuzu görmekteyim. Kişi sizi bir ay tanrıçası olarak görüyor arkadaşlar ve altın tutan kadın olarak görüyor. Yani maddi anlamda bu kişiden daha üstünsünüz belli ki iş konum, konumları olarak daha üstünsünüz ve kaldı ki burada e, ulaşılması zor biri olarak da görüyor sizi. Duygularında bu var. Yani benden çok üstün, benden çok daha güzel, fiziki olarak çok daha çekici. Belki istese etrafında pek çok insan olabilir, pek çok insanla birlikte olabilir. Beni neden seçti, neden benle olmak istiyor şeklinde kafasında soru işaretleri dönüyor olabilir. Ve e, sizi gözünde çok farklı yere koymuş ve çok büyütüyor arkadaşlar. Kimi zaman ulaşılmaz görüyor, kimi zaman sizin istek ve arzularınızı karşılayıp karşılayamamakla ilgili e, sıkıntı içine düşüyor. Yani burada kişinin kafası sizinle ilgili çok karışık arkadaşlar. Ve bakın burada kırık bir kalp verdi. Yani eğer sizin üstünlüğünüz bu kişiyle aranızda bir sorun olduysa ve bundan dolayı pek çok olay ve yıkım yaşadıysanız, e, kişi diyor ki kalbim kırık yani. Evet, bu şekilde e, bir durum içinde. Bir kısmınız için de arkadaşlar duygularda aileyi verdi. Yani aileyle ilgili sorunlar, sorunların aşılamaması, bu konularla ilgili bir olgunluk durumuna gelinmemesi de e, aslında bir kırık kalbe sahip olmasına sebep. E, çok kalp kırıcı olaylar yaşanmış belli ki.
Olgunca alınmayan kararlar. Belki siz kendiniz bir aileydiniz ama kişi bu ailenin sorumluluğunu alamadı, olgun davranamadı. Ya da ailelerle ilgili mevzularda alınması gereken kararlar, inisiyatifler olgunlukla alınmadı. Belli ki burada sıkıntılar olmuş. Dolayısıyla hala daha kalbim kırık şeklinde düşünüyor arkadaşlar. Ve sizi gerçekten çok farklı bir yerde görüyor. Şöyle de olabilir tabii ki bir kısmınız için. Yani acaba tekrar eskisi gibi olabilecek miyiz? Dedim ya, sizi çok fazla gözünde büyütüyor. Bir şekilde elinden kaçırdığını düşünüyor olabilir. Bir şekilde ondan uzaklaştıysanız bu uzaklığın sebebini bilmek istiyor. Burada kafasında çok fazla soru var. Yani diyor ki acaba kendimi mi kandırıyorum şu anda? Yani onunla ilgili hayaller kurmaya devam ederek, e, değişim isteyerek, olumlu düşünüp bu ilişkiyi kazanmaya çalışırken acaba yani kendimi mi kandırıyorum, boşuna vakit mi kaybediyorum, yoksa benden vaz mı geçişti şeklinde sizinle ilgili gerçekten çok büyük soru işaretleri var. Ve e, duygularında arkadaşlar size karşı aynı zamanda bir takdir duygusu da var. Yani bugüne kadar sizin iyi yönlerinizi öne çıkaran biri değilse, sizi onore etmediyse, takdir etmediyse, evet şu işte de çok iyisin e, demediyse aslında bu duygular öne çıkmış gibi gözüküyor. Belki biraz daha hani kontrolü bırakıp e, açık iletişime geçip e, iyi yönlerinizi söyleyebilmek kişi için şu an çok önemli. Çünkü diyor ki takdir etmedim, onore etmedim, bir şekilde daha çok bastırmaya çalıştım. Kaldı ki benden çok daha üstün, çok daha üstün bir insan. Bu da bende bir tetikleyici oldu. E, o yüzden de ben artık hani söyleyemediğim sözleri söylemek, kuramadığım cümleleri kurmak istiyorum. Ve bir şekilde ona yoğunlaşmak istiyorum diyor arkadaşlar. Fakat bu yoğunlaşmada bir denge istiyor kişi. Yani tamamıyla size kanalize olduğu değil ama bir yandan kendi hayatını devam ettirdiği, kendi özgürlük alanlarının kısıtlanmadığı bir yoğunlaşma istiyor. Kaldı ki sizden de aynı şeyi istiyor arkadaşlar. Çünkü diyor ki biz birbirimize çok fazla odaklandığımız takdirde hayatımızdaki başka insanlarla kötü olabiliyoruz. İşte örneğin aileler, örneğin arkadaşlar, örneğin sosyalleşmek. Bunlardan da geri kalmayalım. Bir şekilde evet kendimize de yoğunlaşalım, birbirimize de yoğunlaşalım ama bir şekilde bu alanları da bırakmayalım. Kendi özgürlük alanlarımız da olsun. Ancak bu şekilde dengeli bir ilişkimiz olur ve duygusal anlamda birbirimizi dengeye çekebiliriz diyor. Dolayısıyla bu şekilde düşünüyor ve arkadaşlar sizin karşılaşmanızın bir tesadüf olmadığını, yaşamda tesadüf diye bir şey yok. Aslında şöyle bir düşündüğümde Bu ilişki bize bir şeyler öğrenmemiz için verildi ve biz bu dersleri, bu öğrenmemiz gerekenleri almalıyız, almalıyız ve sonrasında da tabii ki e, birlikte hareket etmeliyiz dediği bir durumu var. Tabii ki sizin de arkadaşlar eğer böyle çok kalıplaşmış e, kurallarınız, sert çıkışlarınız varsa kişi bu durumların da kendini çok fazla üzdüğünü ve biraz bu durumlarınızı, bu özelliklerinizi törpülemeniz, serbest bırakmanız gerektiğini söyler. Ve der ki biliyorum hemen belki halle, hallolmayacak e, ama e, düşüncelerinin, duygularının serbestçe akmasına izin ver. Ben de böyle yapayım ve bu konuyu zamana bırakalım diyor. Biraz burada birbirine zaman tanıma durumu da var. Evet, duygusal anlamda e, bazı kötü olayların, serbest bırakamadığınız o üzücü, baskıcı olayların zamana bırakılması da var arkadaşlar. Ve bir şekilde tekrar eski yaşam sevincimizi kazanmak istiyorum diyor. Yaşam sevinci, yaşamdan tad almak, tat alınan aktivitelerin yapılması. Biraz da bunları unuttuk diyor. Yaşam motivasyonumuz düştü, yaşam enerjimiz düştü. Bunları tekrar vücuda getirmek istiyorum. Ve bunu yapabilmemiz için de tek yol şudur diyor arkadaşlar. Yapıcı bencillik. Evet, her zaman söylüyoruz. Aslında bu yapıcı bencillik çok önemli bir kavram. Bu da şöyle bir şey. Başkalarıyla iletişimini sağlamlaştırabilmen, sevgi alışverişinin iyi olmasını istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenlemen gerekiyor. Bu böyle bir şey. Dolayısıyla e, burada da kişi aslında bunu söylüyor. Diyor ki sen kendinle aranı düzeltmediğin, kendinle kavgalarını bitirmediğin sürece benimle sağlam bir ilişki yaşayamazsın. Yine aynı şekilde ben kendi kavgalarımı bitirmediğim takdirde, kendi hayatımda düzlüğe çıkmadığım takdirde sana bir şeyler katamam. O yüzden de kendimizle barışık olmalıyız. Kendi haklarımızı koruduğumuz, kendi önümüzdeki taşları ayıkladığımız bir tutum sergilemeliyiz. Önce ben demeyi öğrenmeliyiz. Yani yapıcı bencillik kavramını öne çıkartıyor arkadaşlar ki bu kavram gerçekten de çok önemli. Yani önceden sürekli her şeye evet diyen, sürekli e, yoğunlaşmanız, ilgi alanınız, odak noktanız birbirinizse demek ki artık kişi bunun e, birbirinizi yok eden bir noktaya geldiğini anlamış. Yani diyor ki odak noktalarımızı kendi güncelimize de çevirelim. Örneğin işimizde iyi olmaya çalışalım, aile ilişkilerini güçlendirelim, farklı hobiler edinelim ki birbirimizle de mutlu olabilelim. Birbirimizle bir araya geldiğimizde konuşacak konularımız olsun şeklinde söylüyor. Bu şekilde bir duygusu var size karşı arkadaşlar. Peki o halde ben şunu sormak istiyorum. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Peki sen bu ilişkiye ilerleyen dönemlerde ne gibi durumlar katabilirsin? Yani bu arkadaşıma neler vaat edersin? Ben bir de bunu sormak istiyorum sana. Evet, hadi bakalım. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi ilerleyen dönemlerde Bu kişiye nasıl bir ilişki vaat ediyorsun? Nasıl bir ilişki vaat ediyorsun bu kişiye? Evet, sizi çok daha fazla düşündüğü bir ilişki vaat ediyor. Bakın hemen bunu göstermek istedim. Ee, çok daha fazla düşünmek, çok daha fazla kafa yormak arkadaşlar. Belki şu anda bu ilişki size tek taraflı gibi geliyor olabilir ya da en çok fedakarlığı ben yapıyorum, en çok ben düşünüyorum, en çok ben ilgileniyorum diyor olabilirsiniz. Maddi ve manevi anlamda en çok ödün veren benim diyor olabilirsiniz. Ama ilerleyen dönemlerde bakın sanki işler tersine dönecek arkadaşlar. Çünkü ne demiştik? Kişi aslında kendini bir aşk sarhoşu olarak hissediyor sizinle ilgili olarak. Dolayısıyla biraz daha böyle sizin sorunlarınızla ilgili düşünmeye başlayacak. İşte işle ilgili konularınız, ailevi problemleriniz, e, parasal konularda destek olmak, yani pek çok alanda bu kişinin size yardımcı olabileceğini söyleyebilirim. E, ve bir şekilde hani sizi sizden çok daha fazla düşünür bir pozisyona e, gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. E, ve hatta ilerleyen dönemlerde bu kişinin size karşı bağımlılığı da artacak. Ee, özellikle e, burada tabii ki takıntılar ve kıskançlık durumları da devreye girebilir. Ee, bir şekilde sizden uzaklaşamamak, bir şekilde sürekli sizinle olabilmek. Ama burada tabii ki kritik bir noktayı verdi. Ee, kişi ego anlamında da çok yükselebilir arkadaşlar. Yani evet, size karşı çok daha düşünceli ve bağlı olacak ama burada bir ego da devreye girebilir. Yani benim dediklerim daha ön planda olsun, benim dediğim, benim sözüm geçsin şeklinde egosal davranışlar öne çıkabilir. Buna da dikkat diyorum arkadaşlar. Ve ilerleyen dönemlerde bu kişinin <clears throat> arkadaşlar size karşı olan tutkusunda da bir artış olacak. Özellikle tensel anlamda çok yoğun bir çekim hissiyatı olacak aranızda. Bu da önemli. Ve arkadaşlar burada telepatik bağlar da öne çıkıyor. İlerleyen dönemlerde bu kişiler, bu kişiyle aranızda aslında sezgisel bir <clears throat> iletişim açığa çıkacak. Rüyalarda birbirinizi çok fazla görmek, onun dışında birbirinizle kalabalıklardan uzaklaşarak tek başınıza baş başa kalabileceğiniz sakin ortamlar, yolculuklar ve fikir alışverişi yaptığınız, özellikle işte aynı meslek grubundansanız çok fazla haşır neşir olacağınız, fikir alışverişi yapıp kendinizi geliştireceğiniz dönemler gözüküyor. Ve merak ettiklerinizi de aslında bir şekilde birbirinizden öğrenmiş olacaksınız ve birbirinizi daha fazla tanıma fırsatı olacak arkadaşlar. Ve belki de mucize gibi gördüğünüz pek çok alanda değer kapısını da açmış olacaksınız. Ki kaldı ki E, kişi e, hayatının en bereketli ve en e, güzel dönemini yaşayacak. Hani size daha önceden sunamadığı parasal konularla ilgili bir yükselme dönemi içine girecek. Çok daha özgüvenli bir şekilde hem kendi özel hayatında hem de kariyerinde <clears throat> bir takım başarılara imza atacak. Tabii ki aynı şekilde sizde de olabilir arkadaşlar. Hak ettiğiniz ilgiyi daha fazla gördüğünüz, kendi özel hayatınızda ve kariyerinizde de yükseldiğiniz, parladığınız bir dönem geliyor gibi. Ve özellikle de değer kapısıyla birlikte ben sizin hem maddi anlamda parasal sorunlarınızı aştığınızı, iş arayanlarınızın işte iş bulduğunu, daha güzel bir işe geçtiğini veyahut söyleyebilirim. Tabii ki bu aynı zamanda insanların gözündeki değerinizin yükselmesi babında da olabilir. Ve bir şekilde değerinizi her türlü arttırdığınız, hem madden hem de manen arttırdığınız güzel bir dönem olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Tabii ki arada tökezlemeler yok mu? Var. Bazı konularda kendinize eli kolu bağlı hissedeceksiniz. Yani bazı adımlarda bu tabii ki e, alma verme durumları olabilir, parayla ilgili konular olabilir, e, iş değişiklikleriyle ilgili acaba ne yapsam şeklinde tabii ki eli kolu bağlı hissettiğiniz durumlar olur ama bir şekilde bunları aşıp çok parladığınız bir döneme gireceğinizi söyleyebilirim. Ve arkadaşlar iki kartta da bağımlılıkları verdi. Bakın özellikle bu konulara da dikkat edelim. Şimdi kişinin size bir bağımlılık ve takıntı geliştirmesi, kıskançlık düzeyine gelmesi, bunu söylemiştim. Ee, onun dışında tabii ki siz de kendiniz için e, dikkat etmelisiniz. Özellikle bağımlılık yaptığınız e, konuları tabii ki siz biliyorsunuz. Bunlarla ilgili birazcık düşünmek, biraz bu konularla ilgili kendinizi rahatlatmak e, ve e, daha böyle boş bir zihinle e, farklı hobilere, farklı yerlere yönelmek sizin için iyi olacaktır. E, özellikle bu bağımlılıklarla ilgili konulara dikkat e, diyorum arkadaşlar. Özellikle de e, birbiriniz için e, bu süregelen bağımlılık e, tehlikeli bir noktaya ve mutsuzluğa yol açabilir. Lütfen buna dikkat. Zaten ne diyorduk? E, farklı konularla ilgilenmeniz sizin için iyi olacaktır. Tamamıyla o kişiye odaklanmak e, işte beraberinde bu tarz bağımlılıklara da yol açabilir. O yüzden dikkat diyoruz. E, çünkü bu noktada kendinizi başarısız olmuş hissedebilirsiniz. Kapana sıkışmış hissedebilirsiniz. E, pek çok kötü duygu size gelebilir. O yüzden de e, bu konuya dikkat arkadaşlar. Ve onun dışında ilerleyen dönemlerde ben sizin sevgi anlamında birbirinize e, daha çok dengeleyeceğinizi söyleyebilirim. Yani verdiğiniz sevgiyi aslında karşı taraftan da göreceksiniz. Böyle bir enerji söz konusu olacak. E, ve bir şeyleri kutlayacaksınız arkadaşlar. Bakın e, Özellikle de hayatı kutlayacaksınız. Yani nefes almak, sağlıklı olmak aslında sizin için en büyük hediye e, anlamına gelecek. Ve bir şekilde diyeceksiniz ki artık kendi içime dönmüyorum. Artık e, bir şeyleri e, serbest bırakmanın zamanı geldi. Çok daha neşeli olmalıyım, çok daha pozitif olmalıyım. Hayatıma güzellikleri çekmeliyim dediğiniz, bir şeyleri kutladığınız ki gerçek anlamda somut bir şeylerin de kutlamasını birlikte yaptığınız bir dönem gelecek gibi gözüküyor ve tüm arkadaşlarım için de inşallah böyle olsun diyorum en kısa zamanda. Peki şimdi ben Rumi'den bir cümle seçeceğim ve tabii ki de bir manevi mesajımız da olacak. Bakalım Rumi bugün beni dinleyen arkadaşım için nasıl bir cümle verecek? Kılıçların dörtlüsü, ilahi bütünlükte kaybolmak duanın ruhundandır dedi arkadaşlar. Daha çok dua etmemiz, daha çok dua etmemiz mesajı geldi burada. Peki bir de buradan seçeceğim sizler için. Bir olumlama geldi arkadaşlar ve olumlama da şöyle söyler. Beni seviyorum, ben kendimden özür diliyorum. Güvende olmayı, sevgiyi ve huzuru, her şeyi kolayca halletmeyi ve akışı artık yaşamımda kabul ediyorum. Allah'ın sevgisi ve yardımı benimle. Şimdi bu aslında artık bana ait olmayan enerjiyi tüm zerreleri ile kaynağına geri teslim ediyorum. Korkuyu şimdi sevgiye ve güce dönüştürüyorum. Benim hayatımı sevgi, mutluluk ve güç sarmalıyor. Özgürüm diyor. Gerçekten de muhteşem bir olumlama çıktı arkadaşlar. Aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bugün de benimle birlikte oldunuz, bana zaman ayırdınız. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Her biriniz iyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.